Düşünün, tek bir düğmeye basıyorsunuz ve yüzlerce kilometre ötedeki bir ordu, bir filo, hatta bir şehir yok oluyor. Bilim kurgu gibi geliyor, değil mi? Peki size bunun tarihin en büyük dahilerinden biri olan Nikola Tesla tarafından tasarlandığını söylesem? İşte bu Tesla'nın efsanevi Ölüm Işını projesi. Gerçek mi? Yoksa sadece bir efsane mi? Gelin tarihin en gizemli bilimsel iddialarından birine birlikte göz atalım. Ölüm ışınını anlamak için önce Tesla'yı anlamamız gerekiyor. Nikola Tesla bin sekiz yüz elli altıda doğdu. Alternatif akım elektriğinin mucidi olarak bilinir. Onun vizyonu sayesinde bugün şehirlerimiz ışıl ışıl. Ama Tesla sadece elektrik mühendisi değildi. Kablosuz enerji aktarımını, dünyanın bir ucundan diğerine sınırsız iletişimi, hatta bedava enerjiyi hayal eden bir vizyonerdi. Çağdaşı Thomas Edison'dan farklı olarak Tesla, bilimin sınırlarını zorlamaktan korkmuyordu. Bir yandan modern dünyanın temellerini atıyor, diğer yandan hayal gücünün en uç noktalarına uzanıyordu. Ve belki de bu yüzden ölümünden çok sonra bile hala tartışılan en büyük isimlerden biri olarak anılıyor. bin dokuz yüz otuzların başında Tesla kamuoyuna şok edici bir açıklama yaptı. Bir silah tasarladığını, adını da Teleforce koyduğunu söyledi. Halk arasında ise çok daha ürkütücü bir isimle anılmaya başladı. Ölüm Işını. Tesla'ya göre bu silah, yüksek enerjili parçacıkları inanılmaz hızlarla fırlatıyor ve kilometrelerce ötedeki düşman uçaklarını, tanklarını, ordularını paramparça edebiliyordu. Tesla bunun sıradan bir top ya da tüfek olmadığını, adeta görünmez bir enerji ışını olduğunu vurguluyordu. Öyle bir savunma silahı ki, diyordu Tesla, eğer her ülkenin elinde olursa savaşlar sonsuza kadar sona erer. Çünkü kimse saldırmaya cesaret edemez. Tesla'nın bu açıklaması, bin dokuz yüz otuzların çalkantılı siyasi atmosferinde bomba etkisi yarattı. Dünya yeni bir savaşa doğru sürükleniyordu. Hitler iktidara gelmiş, Sovyetler güçlenmiş, Amerika ve Avrupa yeni silahlar arayışındaydı. A B D, Sovyetler, İngiltere ve daha birçok ülke Tesla'nın iddiasına ilgi gösterdi. Tesla ise bu projeyi yalnızca savunma amaçlı tasarladığını ama hiçbir ülkeye detaylarını açıklamıyordu. Onun amacı dünyayı barışa zorlamaktı. Ama gerçekçi olmak gerekirse bu kadar güçlü bir silahı hangi hükümet sadece savunma için kullanırdı ki?
Tesla'nın verdiği teknik detaylar çok sınırlıydı. Ama bazı belgelerde şu ifadeler geçiyor. Ölüm ışını, yüksek voltajlı elektrikle hızlandırılmış tungsten ya da cıva çekirdeklerini kullanıyordu. Bu parçacıklar öyle bir hızla fırlatılıyordu ki çelik zırhı bile delip geçebiliyordu. Teorik olarak menzili yüzlerce kilometre olabilirdi. Kısacası Tesla, modern parçacık hızlandırıcıları ve lazer toplarının çok erken bir versiyonunu hayal ediyordu. Bugün A B D ordusunun geliştirdiği lazer silahlarını düşünün. Belki de Tesla onlarca yıl öncesinden bunun temellerini atmıştı. bin dokuz yüz otuz üç yılında Nikola Tesla, New York'taki bir otel odasında yalnız başına öldü. seksen altı yaşındaydı. Ama ölümünden sonra yaşananlar ölüm ışını efsanesini daha da büyüttü. Tesla'nın odasına hemen F B I ajanları girdi. Tüm belgelerine, defterlerine, çizimlerine el koydular. Bu belgelerin büyük çoğu kayboldu. O dönemki A B D hükümeti Tesla'nın çalışmalarını ulusal güvenlik gerekçesiyle gizledi. Yıllar sonra bazı belgeler ortaya çıktı. Ancak ölüm ışınına dair kesin bir plan, net bir prototip bulunamadı. Bu da soruyu beraberinde getirdi. Belgeler gerçekten yok mu edildi? Yoksa hala gizli arşivlerde mi saklanıyor? Tesla'nın ölüm ışını ile ilgili pek çok teori var. Kimilerine göre bu proje hiçbir zaman gerçek olmadı. Tesla yaşlılık döneminde hayallerini gerçekmiş gibi anlattı. Kimilerine göre Tesla gerçekten çalışıyordu ancak hükümetler projeyi gizledi. Bazı araştırmacılar bugünkü parçacık hızlandırıcıları ve lazer silahlarının aslında Tesla'nın çalışmalarından ilham aldığını söylüyor. Daha uç teoriler ise ölüm ışınının hala gizli militer laboratuvarlarda geliştirildiğini ve hatta test edildiğini iddia ediyor. Bugün A B D, Rusya ve Çin, lazer silahları ve enerji temelli savunma sistemleri üzerinde çalışıyor. Yüksek boyutlu mikrodalga silahları, elektromanyetik toplar ve parçacık ışınları artık bilim kurgu değil, gerçek militer projeler. Yani Tesla'nın bin dokuz yüz otuzlarda çizdiği vizyon belki de bugün gerçeğe dönüşüyor. Soru şu, Tesla gerçekten yüz yıl önce çağının ötesinde bir teknoloji mi geliştirmişti? Yoksa modern bilim insanları aynı hayali farklı yollarla mı gerçekleştiriyor? Nikola Tesla'nın ölüm ışını tarihin en büyük gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. Belki gerçekten vardı. Belki de sadece bir efsaneydi. Ama kesin olan bir şey var. Tesla'nın hayalleri, insanlığın hayal gücünün sınırlarını hala zorluyor.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Tesla gerçekten ölüm ışınını mı icat etti, yoksa bu tarihin en büyük şehir efsanelerinden biri miydi? Yorumlarda fikirlerinizi yazın çünkü bu gizemi birlikte çözmeye çalışacağız.
Bugün Tesla'yı tartıştık. Gelecek videoda sizlerle Hitler'in U F O projesinden bahsedeceğiz. Gerçek miydi yoksa halk efsanesi mi? Bizi takip etmeyi unutmayın. Ve unutmayın, hiçbir şey göründüğü gibi değildir dostlarım.